Selam millet, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle konuşmak istediğim şey Walking Dead'teki önümüzdeki yayınlanacak olan on yedi ve on sekizinci bölümün özetleri olacak. Sonunda bu bölümün özetleri geldi ve sizlerle neler olabileceğine dair konuşacağız. on altıncı bölüm iki Ekim'de ekranlara gelecek. Bölümlerin artık yayınlanmasına çok az bir zaman kaldığını düşünüyorum. otuz altı otuz yedi gün gibi bir şey kaldı. Ayrıca şu detayı sizlere vermem gerekiyor ki bildiğiniz üzere A M C Plus'ta bölümler bir hafta erken bir şekilde yayınlandığı için büyük ihtimalle bu dengeyi tutturabilmek adına iki Ekim tarihinde hem on yedi hem de on sekizinci bölüm yayınlanmış olacak. Bizlere verilen iki Ekim tarihinin A M C için geçerli olduğunu düşünüyorum. Belki de yirmi dokuz Eylül gibi A M C Plus'ta erken bir şekilde on yedinci bölümü yayınlayabilirler. on sekizinci bölümü de böylelikle iki Ekim'de yayınlayacaklardır. Tabi bununla ilgili resmi bir açıklama olmadı. Tamamen bir tahmin çünkü bir benzeri Tales'ta yapıldı. Bunda da yapacaklarını tahmin ediyorum. Öncelikle on yedinci bölümü Greg Nicotero yönetecek. Bu bölümün başlığı Lockdown. Bunu paylaşan kişi Christine Acuna. Bu bölümün özeti de şöyle. Daryl ve Negan'ın Hornsby'nin ailelerinin peşinden gitmesini durdurmak için Commonwealth'e koştuğunu göreceğiz. Pamela, Sebastian'ın suçları için adalet talep eden protestocularla ilgilenir. Mercer bir sürüyle savaşmak için Rosita'nın yardımına ihtiyaç duyar. Gerçekten ilginç bir bölüm özeti. Karakterlerimizin Commonwealth'e gidişinin sebebi belli oldu. Fragmanda gösterilen bir sahnede Lance Hornsby demir parmaklıklar ardındaydı. Acaba bir şekilde onu yakalamayı başardılar ve özette söyledikleri gibi ailelerinin peşinden gitmesini durdurdular mı göreceğiz. Bu noktada onun yanında olan bir Carol olacağını düşünüyorum. Belki onu yakalanması sağlanmış olabilir. Protesto konusunda zaten çok da şaşırmadık çünkü beklediğimiz bir şeydi. Ciddi protestolar olacak. Zaten bir benzerini de bizler çizgi romandan biliyoruz. Bu noktada Pamela Milton'ın nasıl bir tutum sergileyeceği merak konusu. Burada bahsedilen zombi sürüsü gerçekten dikkate değer bir konu. Bu topluluğa doğru yaklaşmakta olan büyük bir zombi sürüsü var. Bu zombi sürüsüyle alakalı bir şekilde bu topluluğun içerisine gireceklerini düşünüyorum. Yani bu zombi sürüsünün ben açıkçası Commonwealth'te olacağını tahmin ediyorum. Bir önceki videomda da zaten sizlere bu topluluğun içerisinde ortalığı karıştırmak için bazı zombilerin türediğini göreceğimizi söylemiştim. Ama benim merak ettiğim asıl olan şey bu zombi sürüsünün içinde acaba bizlere fragmanda da gösterilmiş olan duvarlara tırmanabilen zombiler var mı merak ediyorum. Ya da kapı tokmağı çeviren zombiler bu sürünün içerisinde olacak mı bilmiyoruz. Genel olarak bence bu bölümü değerlendirmek gerekirse ikinci kısımdan üçüncü kısma geçiş aşamasını çok iyi bir şekilde yapacak bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Daryl ve Negan kaldığı yerden devam edecekler. Commonwealth'teki herkesi ve yakınlarını Hornsby'den uzak tutmaya çalışacak. Pamela Milton protestocularla uğraşacak. on altıncı bölümde bunun temelini zaten atmışlardı. Bunun yanı sıra koşan, çitten atlayan ya da tırmanan zombileri göreceğiz. Şimdi on sekizinci bölüm hakkında konuşalım. Bu bölümün başlığı yeni anlaşma. Genel olarak gerçekten çok geniş bir başlık olduğunu söyleyebilirim. Tam olarak hangi anlaşmadan bahsettiği hakkında bir bilgi sahibi değilim. Bu bölümün özetiyle ilgili bir bilgi sahibi değiliz. Sadece bölümün başlığını biliyoruz. O da dediğim gibi yeni bir anlaşma olacak. Hemen aklıma gelen şey Commonwealth'in karakterlerimizle yapacağı bir anlaşma olabilir bu. Yeni bir anlaşma görebiliriz topluluk içerisinde. Belki bu sahneye baktığımızda Negan ve Mercer'la ilgili bir anlaşma söz konusu olabilir. Belki de Lance Hornsby ile ilgisi olabilir.
Daryl onu yakalayıp bir anlaşma teklif edecek olabilir. Onu bir şekilde Pamela Milton'ı devirmek için kullanacaklar gibi geliyor. Bir şekilde karakterlerimiz Pamela Milton'ı bu savaşta yenmek, onu devirmek istiyorlarsa Lance'i kullanmak istemeleri çok mantıklı. Bir şekilde bence dediğim gibi Daryl onu yakalayacak ve hücrede tutacak ve hayatı için anlaşma yapacaklar. Bunun doğrultusunda da Pamela'nın devrilmesi için önemli bilgiler aktaracak. Fragmana baktığımızda bizler her ne kadar ikinci sezonda çok fazla ön planda olmuş olsa da Lance'i üçüncü kısımda çok görmüyoruz. Ben açık konuşmak gerekirse üçüncü kısımda onun Commonwealth'te olacağını düşünmüyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yeni videolar var paylaşacak olduğum. Sizler de bunları kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.